Huyda huyda hu.
Ne yapıyorsun şimdi? Alyanla vidaları mı sıkıyorsun?
Bir iş yapıyorum. Evet.
Hı, çevir sağa doğru, öbürünü de sık.
De babacığım.
Hı, sağa doğru sık. Sonuna kadar sık. Aferin. O tamam. Öbürünü de iyice iyice. Tut elinle sacı. Evet, çevir.
Çeviremiyorum.
Dur.
Ama kafanı buluyorsun.
Tamam oğlum.
Baba, su cama geç de bulma.
Tamam.
Cama geç. Baba, su camın ortasına geç.
Tamam, buradayım.
Bulma. Ay, nasıl kalkacak bu baba?
Çek yukarı doğru.
Çıktım.
Tamam, şimdi öbürünü sık.
Baba. Baba, sonra Adem'e gidelim mi?
Efendim oğlum. Hayır, şu an çalışıyoruz. Çalışma saati.
Sonra, sonra.
Sonra, sonra.
Ben sonra dedim ya. Baba ama söz mü?
Tamam, söz oğlum.
Bitti.
Hı, çevir bakayım.
Kalkmıyorlar.
Çıkmıyor değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi öbürüne geçiyoruz.
Nereye koyacağım bunu?
Yukarı koy.
Nereye?
Yukarı. Bırak Alyan'ı. Şuraya koy yukarı. Diğer kapakların yanına.
Diğer kapaklarım.
Hı hı.
He buraya, tamam. Tamam baba, ben anladım bak.
Evet.
Bir tane bu ya, bir tane bu ya, değil mi?
Evet, al bir tane daha.
Bir tane kaldı. Aa, bir tane kalmış ya.
Evet.
İki tane kalmış. Baba dur bir sayayım.
Al şimdi.
Baba dur bir sayayım.
Say bakayım.
1, 2, 3. 3 tane.
Evet, al şimdi şuradan. Üst kapak al. Diğer kapaktan al.
Baba, bunu da bitirdikten sonra bittikleri sayacağım. Onu da bittikten sonra bittikleri sayacağım.
Evet. Al şimdi diğer kapaktan. Yukarıdakinden.
Küçük kapaktan al. Küçük kapaktan. Küçük kapak var ya orada.
Bu.
Evet. Şöyle. Hı. Sık şimdi. Devam et.
Baba onu yapmayacağım önce.
Sık onu bir.
Bu bittikten sonra sayacağım. Bu bitmediğinden sonra sayacağım ama.
Tamam.
Sana doğru mu çeviriyorum?
Evet, doğru çeviriyorsun. Sağa doğru, evet. Aferin. Çok hızlısın. Aferin.
Baba benim liram 5 lira olsun ama. Ben bugün çok çalıştım ya.
Senin yövmiyen 4 lira ama. 4 yaşındasın. 4 yaşındayken 4 lira yövmiye alınır.
Çıkmıyor.
Evet, onu da koy. Şimdi sonuncuya geldik.
Şimdi sayacağım. Şimdi sayacağım. 1, 1, 2, 3 ve 4. 4 tane.
Şimdi sonuncuyu al. Al onu. Hı, koy oraya.
Bitti.
Hadi bakayım, sonuncuyu da yap. Tamam.
Baba. Baba sıktım bunu.
Tamam, öbürüne geç. Sacdan tut, sacdan. Heh. Tut, kaymasın.
Bu bitmiyor. Çok mu sıktın sen?
Sık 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 sık.
Oo bayağı çok sıkmışsın. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam, şimdi sıradakine geçeceğiz.